Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çiğköfte tarifi paylaşacağım. Öncelikle 2 su bardağı ince bulguru yoğurma kabıma alıyoruz arkadaşlar. Çiğköfte tepsisi varsa onunla yapabilirsiniz. Daha sonra 1,5 sıcak suyu üzerine ilave ediyoruz. Ve 5 dakika beklettikten sonra doğramış olduğumuz bir adet soğan ve 2 diş sarımsağımızı güzelce üzerine ilave ediyoruz. Ardından 3 yemek kaşığı salçamızı da ekliyoruz. Biber salçası varsa karışık kullanabilirsiniz. Daha sonra baharatlarımızı ilave ediyoruz. 1 çay bardağı hakiki zeytinyağını da üzerine gezdiriyoruz arkadaşlar. Bir adet suyu sıkılmış limonu da ilave ediyoruz. Bütün malzemeyi ekledikten sonra güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Hiç hazır almanıza gerek yok. Gerçekten bu tarif enfes oluyor. Ve yoğurmak için başlıyoruz. Güzelce yoğurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben yarım saat yoğurdum. Ardından dinlendirdim. Daha sonra yarım saat daha yoğurdum. İyice kıvam aldı. Biraz yoğurduktan sonra yeteri miktarda nar ekşisini üzerine ilave ediyoruz arkadaşlar. Çok fazla ekşi seviyorsanız miktarını arttırabilirsiniz. Bu şekilde oldu. Ben maydanoz da kullandım. Dilerseniz siz koymayabilirsiniz. Gerçekten kıvamı çok güzel arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bunun gibi farklı tarifler için sayfama abone olmayı unutmayın.